Merhaba. Medieval Dynasty serüvenimizde bu kez rotamızı yükseklere çeviriyoruz. Bu ıssız dağ vadisinde karların altında saklı bir yaşam mücadelesi başlatacağız. Rüzgarın uğultusuna, soğuğa ve doğanın zorlu koşullarına meydan okuyarak taştan ve ahşaptan bir sığınak inşa edeceğiz. Şimdi hava soğuk, o yüzden şuraya bir kamp ateşi yakıp atımızı da yanına getirelim ve biz çalışmaya başlayalım. Evet, atı sanırım biraz yaktık ama ölmeyecek, sorun yok.
Onward! It sure is frosty.
Şimdi ilk olarak evimizin yerini belirleyelim. Arazi engebeli olduğu için yeri iyi ayarlamamız lazım. Evet, şu şekilde sanki uygun gibi olmadı, beğenmezsek yerini sonradan değiştiririz tabii ki. Evi kurdum ama şöyle biraz daha yukarıya götürebilirsek şu tepenin üstüne en azından hem de etrafta yer kazanırız ve de daha yüksekte olunca daha güzel görünür. Evet, şöyle kuralım, burası güzel gibi. Şimdi burada bir geçiş var arkadaşlar. Su geçişi, yani dağın engebesi var. O yüzden burayı kaldırımla kapatmamız lazım. Bunu da tabii ki kütüklerle yapacağız.
I'm so cold.
Şu uç kısma da bir rampa yapalım. O da duvarın pisliğini kapatsın. Evet, şöyle geçişimizi de yaptık. Hatta burası şey olabilir. Çitleri çevirdiğimiz zaman binamızın girişi olabilir. Bir bakalım. Şimdi köyümüzü dağların arasına inşa ettiğimiz için ana mesleklerimizden biri demircilik olması lazım. Çünkü etrafta çok fazla, fazla maden ve mağara var. O yüzden bir demir atölyesi inşa edelim. Bu eve yerleşecek olan kişiler bu meslekle uğraşsın. Tabi diğer evlere farklı meslekler veririz. Evet, şöyle yeri uygun gibi hemen inşa edelim.
I'm so cold.
Şimdi mesleğimizi seçtiğimize göre etrafı çitlerle bir kapatalım, bakalım nasıl görünecek. Bunu tabii ki kütük çitlerle yapacağım arkadaşlar. Bir dağ köyü inşa ettiğimiz için bence kütük etrafa daha çok yakışır.
I don't feel my fingers.
Demin soğuktan öldüm arkadaşlar. Hava çok soğuktu, ona da dikkat etmedik. Tabii videoyu yeniden başlattım. O yüzden bizim acilen karnımızı doyurmamız ve ısınmamız lazım. Şu eve bir girelim. Biraz elimde etim var. Demin av yapıp geldim. Onu pişirip yiyelim. Bir de suyumuzu içelim. Ondan sonra çalışmaya devam edebiliriz. Evin etrafına çitlerimizi çekelim. Hem yabani hayvanlardan korusun bizi, hem de buranın artık bizim yaşam alanımız olduğunu belirlesin.
Evet, çitimizi de çektik. Şöyle güzel bir görüntü oluşmaya başladı arkadaşlar. Tam dağ atmosferine uygun. Tabii ne kadar doğayla iç içe olsak da bizim buraya bir tuvalet yapmamız lazım. Evin ana ihtiyaçlarından bir tanesi. İhtiyaç demişken tabii ihtiyaçlardan devam edelim madem. Bir de yakmalık odun yeri yapalım kendimize.
I should better warm myself up.
Onu da şöyle demir ocağımızın arkasına, duvarın dibine yaslayabiliriz. Tabii bir tane de odunları kesmek için bir tane kütük koyalım. Baltamızı koyalım. Yani bir tane kesim merkezi yapalım kendimize.
Should have put on something warmer.
Şöyle üstüne de bir tane balta, balta koyduk mu tam istediğimiz gibi olacak. Evet, odun ihtiyacımızı da çözdüğümüze göre devam edelim. Aslında yakacak odunları ayarlamışken ısınmak adına evimize bir de yalıtım yapalım. Hem daha güzel görünsün hem de biraz köy evine benzesin. Evet, şöyle bence daha güzel durdu. Bir de mesela şu anda kış ayında olduğumuz için etraf beyaz ama bahar ve yaz geldiğinde etraf yeşil olacak. Bu ev daha güzel görünecek. O yüzden şöyle güzel. Şimdi bir de pencere ve biraz saksı yapalım. İçine de deve dikeni ekelim ve devam edelim. Evet, şöyle biraz da fıçı yerleştirdim arkadaşlar, dekorasyon olması için. Aslında dekorasyon demişken bir tane de at arabası koyalım. Aslında at arabası değil sanırım o ama şimdi görürsünüz ne demek istediğimi. Evet, el arabasıymış. Bunun yerini güzelce ne seçelim. Tabii bunun içine de bir şeyler de koyacağım. Belki buğday falan koy-, koyarım. Ama sanki burada olmadığı gibi bunu en iyisi ben arka tarafa götüreyim. Hem oranın açığını da kapatırız. Şöyle buğdaylarımızı da içine yerleştirdik. Bu arada hava biraz karanlık olduğu için belli olmuyor ama yani zaten birazdan yaz mevsimi gelecek. O zaman daha net açık hepsi belli olacak. Evin dibine de şöyle bir tane tekerlek koyarsak sanki daha hoş duracak. Bu arada odunlarımız biraz dağılmış. Onları toplamam lazım.
Şimdi ne yapabiliriz? Aslında birçok şey yapacağım evi ve etrafına ama tabii havada kar olduğu için kardan adam yapmazsak olmaz. Bir tane kardan adam yapalım. Kardan adamımızın burnunda da bu arada havuç var arkadaşlar. Sırf bu havucu buna koyabilmek için çok uzak bir köye gittim geldim. Tabii onu videonun kısmında göstermem bu arada. Şimdi bizim evin etrafına tabii ki aydınlatma yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şu fıçı, fıçıları benim çekeyim kenara. Evin etrafını ışıklandıralım bir.
There's a real nip in the air.
Bu yaptığımız fenerler akşam yanacak tabii ki. Şu anda yanmaz. Hava aydınlık olduğu için. Evet, fenerlerimizi de yaptığımıza göre şimdi bizim bir tavuk kümesi yapmamız lazım. Köy evi olur da tavuk kümesi olmazsa olmaz tabii ki. O yüzden şöyle fazla uzaklaşmadan evimizin dibine bir tavuk kümesi yapalım. Evet, şöyle kümesimizi yaptık, çitimizi çektik, hayvanların yemini verdik, suyunu da ayarladık. Ama tabii ki tavukları şu an alamayacağız. Onun için köye gidip gelmemiz lazım. Biz evimizi dekor etmeye devam edelim. Tam şuraya bir saman yığını yapmam lazım. Evin girişinde hoş durabilir. Evet, şöyle güzel oldu. Şimdi evin dışına bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yolu ve civarı gören, yani gözetleme kulesi gibi, ne bileyim seyir tepesi gibi bir köprü yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı?
Evet, tam da istediğim gibi oldu. Evimize de yakıştı. Şimdi benim şu girişlere korkuluk yapmam lazım. Daha böyle bence fantastik duracak. O yüzden tam girişlere sağa ve sola iki tane korkuluk yapmam lazım. Evet, şöyle güzel oldu. Pek belli olmuyor ama akşam olduğu için önemli değil. Hava aydınlanınca görürüz. Çitlerin etrafına çalı çit yerleştiriyorum bu arada arkadaşlar. Daha hoş durması adına hem doğaya daha uyum sağlar. Bu arada bahar geldiği için etraf daha da güzelleşti.
Evet, şöyle şimdilik ilk videoda bu kadar bence yeterli. Köyümüzü şöyle ana temellerine attık. İlk evimizi yaptık ama tabii ilk evimizi tamamen bitirmedik. Daha farklı dekorlar veya çitler çekeceğim buraya. Yani tam anlamıyla bitmiş değil ama ne bileyim, video beğenilirse devam ederim tasarımlara. Tabii bu köy bu şekilde kalmayacak. Biz bu köyü büyüteceğiz. Yani tıpkı normal gerçek köylere benzeteceğiz. Etrafta evler olacak, iş yerleri olacak. Tabii ikinci videoda devam edebiliriz.